Arkadaşlar merhaba. Bugün Türkiye'deki bu videomuzda Türkiye'deki yerleşmeleri anlatacağız. Şimdi Türkiye'de yerleşmelerin dağılışını etkileyen doğal ve beşeri faktörlerden bahsettikten sonra tıpkı dünyada yerleşmelerin sık ve yoğun olduğu yerleri konuştuğumuz gibi Türkiye'de de yerleşmelerin sık ve yoğun olduğu yerlerden bahsedeceğiz ve bunların nedenlerini tartışacağız. Tabii yerleşmelerin Türkiye'de dağılışını etkileyen doğal ve beşeri faktörleri göz önünde bulundurarak yapacağız bunu. Şimdi Türkiye'de öncelikle yerleşmeler Türkiye'nin doğal ve beşeri unsurlarına göre dağılış gösterir ve yoğunlukları değişir. Öncelikle e, Türkiye'de birbirinden farklı iklim tipleri görülüyor biliyorsunuz ki. O yüzden ılıman iklimin görüldüğü e, Karadeniz ve Akdeniz ikliminde her zaman yerleşmelerin daha fazla olduğunu bileceksiniz. Sert iklimlerin görüldüğü Doğu Anadolu'da ya da yarı kurak iklimlerin görüldüğü İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu gibi alanlarımızda yerleşmelerin daha seyrek olduğunu genel manada yuvarlarsak e, düşünebilirsiniz. Tabii bunu bölge bölge ve bölüm bölüm ayıracağız biz. Çünkü her biri spesifik, yani özel olarak gelir karşınıza. Öncelikle Türkiye'den Türkiye'de kıyıdan iç kesimlere doğru ve e, batıdan doğuya doğru yerleşmelerin azaldığını bileceğiz. Peki neden? Çünkü kıyılarımızda ılıman iklimler görülürken iç kesimlerimizde e, daha e, yarı kurak iklimler görülür. Batıdan doğuya doğru yükseltimiz arttığı için e, iklim sertleşir, ulaşım zorlaşır, ekonomik faaliyetler daha kısıtlı hale gelir bu yüzden. Dolayısıyla yerleşmeler seyrekleşir. Yani kıyıdan iç kesimlere doğru ve batıdan doğuya doğru iklimimizden ve yer şekillerimizden dolayı yerleşmelerimiz ve nüfusumuz azalır ve seyrekleşir. Şimdi yerleşmelerin dağılışını etkileyen faktörleri tek tek ele alacak olursak, yerleşmelerin dağılışını etkileyen doğal faktörler iklim, su kaynakları, yer şekilleri, toprak verimliliği ve bitki örtüsü olarak beşe ayrılabilir. Türkiye'de yerleşmelerin dağılışını etkileyen faktörler, doğal faktörler beşe ayrılabilir. Öncelikle iklime bakalım. Şimdi Türkiye'de dört tane iklim tipi var. Karadeniz iklimi, step iklimi, Akdeniz iklimi ve sert karasal iklim. Bunlardan ikisi ılıman iklim, yani Akdeniz ve Karadeniz iklimi ılıman iklimken e, step iklimi yarı kurak iklimdir. Doğu Anadolu'da görülen sert karasal iklim ise sert bir iklimdir. Dolayısıyla ılıman iklimin görüldüğü Karadeniz kıyısında, Marmara bölgesinde, Ege kıyısında ve Akdeniz kıyısında yerleşmelerin daha yoğun olduğunu bileceksiniz. Yani Akdeniz ve Karadeniz ikliminde yerleşmeler fazlayken iklim açısından değerlendirirsek yerleşmeler yoğun iken sert karasal iklimde ve step ikliminde yerleşmeler daha seyrek.
Tabii bunu şöyle düşüneceğiz. Bu iklimlerin görüldüğü yerleri bileceksin. Akdeniz iklimi Akdeniz kıyısında, Ege kıyısında, Marmara bölgesi, Marmara'nın güneyinde görülüyor. Karadeniz iklimi Karadeniz kıyısında görülüyor. O yüzden buralarda yerleşmelerin yoğun olduğunu bileceksin. Yani iklimsel bazda yazıyorum ama daha önce Türkiye'de görülen iklimleri ve nerelerde görüldüğünü söylediğimiz için buna göre bir yorum yapmanız gerekecek sizin. Ee, mesela iklimden dolayı nüfusun seyrek olduğu yer, yerlerden bir örnek vereyim. Step iklimi İç Anadolu bölgesinde görülüyor biliyorsunuz ki. İç Anadolu bölgesinde Tuz Gölü çevresinde ve Konya, Konya Karapınar çevresinde e, kuraklık şiddetli olduğu için oralarda nüfuslanma ve yerleşme çok seyrektir, çok azdır. Bunun gibi spesifik örnekleri sebepleriyle soracak. O yüzden bunların, bu iklimlerin nerelerde görüldüğünü biliyor olmanız gerekiyor. Mesela sert karası iklimi Erzurum, Kars, Ardahan'da görülüyor. Çok sert bir iklim, sıcaklığı çok düşük. Dolayısıyla yerleşmeleri sınırlandırıyor. O yüzden Erzurum, Kars, Ardahan'da yerleşmeler seyrektir diyebilirim ikliminden dolayı. Bunun gibi örnekler üstünden size soracak. Bunların nerede görüldüğünü daha önce anlatmıştık. O yüzden nerede görüldüklerini bir tekrar ederseniz eğer yorumunuz kolaylaşır. Su kaynaklarına bakacak olursak tatlı su kaynaklarının fazla olduğu yerlerde e, yerleşmeler daha yoğunken su kaynakları bakımından fakir olan yerlerde ise yerleşme ve nüfus daha azdır. Şöyle düşünelim. Karadeniz iklimi su kaynaklarının, tatlı su kaynaklarının çok fazla olduğu bir yer. Yağış fazla çünkü tatlı su kaynakları da fazla. Dolayısıyla orada yerleşmeler fazla. Ancak Tuz Gölü çevresinde ya, ya da Güneydoğu Anadolu'da ya da İç Anadolu'da Konya Karapınar çevresinde, Kırşehir çevresinde yerleşmeler daha az. Bunun sebebi su kaynakları bakımından bu bölgelerin fa- fakir olmaları. Mesela Eskişehir, Amasya gibi şehirler e, akarsu kenarlarına kurulmuş şehirlerdir. Bunlar da mesela e, bu şehirlerin kuruluşunda temel unsur e, tatlı su kaynakları olmuştur. Yine deniz kıyıları su kaynaklarının varlığından dolayı yoğun nüfuslanmıştır. Karadeniz kıyısı, Marmara Denizi kıyısı, Ege kıyısı, Akdeniz kıyısı gibi böyle düşüneceksiniz. Hem deniz kıyıları fazla nüfuslanmış Türkiye'de, hem de akarsu kenarları, hem de göl çevreleri, tatlı suya sahip göl çevreleri her zaman fazla nüfuslu ve yerleşmelerin fazla olduğu yerlerdir. Mesela Ege kıyısında Bakırçay, Gediz, Küçük, Büyük Menderes akarsuları var. Ege Denizi'ne dökülen oralar mesela çok oldukça fazla nüfuslanmış ve yerleşmelere sahne olmuş alanlardır. Yer şekillerine geçecek olursak, şimdi Türkiye'de yer şekillerini eğim, bakı, yükselti ve dağların uzanışı anlamında düşünmemiz gerekecek.
Ve buna göre bölge bölge yorumlamamız gerekecek. Eğimin çok fazla olduğu yerlerde nüfuslanma daha seyrek, yerleşmeler daha az. Dolayısıyla eğimin daha az olduğu düz arazilerde, düz ve düze yakın arazilerde yerleşmeler daha fazla. Bölgemizin genel özelliği, ülkemizin genel yer şekillerini düşündüğümüzde batıdan doğuya doğru yükselti arttığı gibi aynı zamanda eğim de artıyor. Dolayısıyla Doğu Anadolu bölgesinde hem eğimin hem de yükseltinin fazla olması oraların az nüfuslanmasını sağlamış. Sadece Doğu Anadolu bölgesi değil. Mesela eğim ve yükselti anlamında e, Güneybatı'da Muğla çevresinde düşünebiliriz. Ege kıyısı, evet, Ege'nin Akdeniz'le kesiştiği yer ama orada Menteşe Dağları var. Oldukça yüksek bir yer ve eğimin fazla olduğu bir yer. O yüzden seyrek nüfuslanmış mesela. İklimi Akdeniz iklimi ama eğim ve yükseltiden dolayı seyrek nüfuslu bir yer haline gelmiş. Bunu haritada daha net anlatacağız ve harita üstünde daha ayrıntılı işleyeceğiz. Genel manada yükselti batıdan doğuya doğru arttığı için e, yükselti ve eğim e, yerleşmeler daha az hale geliyor. Batıdan doğuya doğru, yani Doğu Anadolu'da yerleşmeler daha az. Dağların uzanışını nasıl düşüneceğiz? Şimdi Karadeniz ve Akdeniz'de dağlarımız kıyıya paralel uzanıyor. Ege'de dağlar kıyıya dik uzanıyor. Dolayısıyla Karadeniz ve Akdeniz'de şöyle gösterecek olursam, Karadeniz ve Akdeniz'de dağların kıyıya paralel uzanması nüfuslanmanın kıyı kesimlerde yoğunlaşmasını sağlamıştır. Ama Ege'de dağlar kıyıya dik uzandığı için nüfuslanma iç kesimlere kadar artmıştır. Dolayısıyla Ege'de yerleşmelerin bu anlamda daha yoğun olduğunu görüyorsunuz. Çünkü dağlar e, kıyının denizin etkisinin iç kesime ulaşmasına izin veriyor denize dik uzandıkları için. Ama Karadeniz ve Akdeniz'de denizin nemli etkisi iç kesimlere geçemediği için nemli iklimin bulunduğu kıyıda nüfus daha fazla e, yoğunlaşmıştır diyebiliriz. Devam edersek bakı etkisini düşüneceğim yer şekillerinde biliyorsunuz Türkiye'de e, bakı yönü güneydir. Yani biz güney sektörle alırız güneş ışığını. Dolayısıyla dağlarımızın güney yamacı daha sıcak olduğu için dağlarımızın güney yamacı daha fazla nüfuslanmıştır. Kuzey yamacı daha soğuk olduğu için daha az nüfuslanmış. Yalnız buraya bir dipnot düşeceğim. Karadeniz hariç. Şimdi bakı etkisine şunu yazalım. Güney yamaç daha fazla nüfuslanmıştır diyeceğim. Ancak normal şartlarda bu böyle. Karadeniz hariç. Çünkü Karadeniz'in kuzeyi fazla nüfuslanmış. Hatta bu soru olarak karşınıza gelebilir, ayrıntıdır ama önemlidir. Neden Karadeniz'in kuzey yamacı daha fazla nüfuslanmış? Çünkü dağlar kıyıya paralel uzandığı için Karadeniz'de, Akdeniz'de de bu durum geçerli ama Akdeniz'in kıyısı Yine güneyde kaldığı için yine Akdeniz'in güney kıyısı fazla nüfuslanmış oluyor ama Karadeniz'de nemli Karadeniz iklimini gençler biz kıyıda görüyoruz. Dolayısıyla güney cephesi daha sıcak olmasına rağmen nemli iklimi kuzey kıyıda gördüğümüz için Karadeniz'in kuzeyi fazla nüfuslanmıştır her zaman. Kuzeyi demeyelim de kuzey yamacı diyelim. Fazla nüfuslanmıştır. Çünkü nemli iklim kuzey yamaçta görülüyor. O yüzden burada bu dipnot oldukça önemlidir. Toprak verimliliğinden devam edecek olursak iklim şartlarının e, burada etkisini yadsımayacağız. İklim en önemli unsurdur. E, yerleşmeleri etkileyen en önemli doğal unsurdur. O yüzden iklimin uygun olduğu yerde toprak verimliliği de fazlaysa nüfuslanma her zaman fazladır. Mesela Çukurova'yı buna örnek verebiliriz. Çukurova çok verimli bir tarım toprağıdır. E, bir e, kıyıda bulunur, aynı zamanda bir tarım toprağıdır. Akdeniz ikliminin görüldüğü bir yerde bu kadar verimli tarım toprağında tabii ki nüfuslanma fazla. Yine Ege kıyısında verimli tarım toprakları var, verimli ovalar var. O ovalar akarsularla aynı adı taşır. Bakırçay Ovası, Gediz Ovası, Büyük Menderes Ovası ve Küçük Menderes Ovası. Bu akarsular da aynı zamanda bu ovaların içinden akar. Dolayısıyla hem Akdeniz ikliminin görülmesi Ege kıyısında hem de bu verimli tarım toprakları burada nüfuslanmayı arttırmıştır. Ancak e, burada bu nedenle nüfuslanmalar fazla. Mesela verimli tarım toprağının bulunduğu ancak iklimin uygun olmadığı bir yer söyleyeyim. Orası seyrek nüfuslanmış. Erzurum, Kars, Ardahan. Erzurum, Kars, Ardahan'da dünyanın en verimli tarım topraklarından biri olan Çernezyom toprak görülüyor. Ama ona rağmen iklim o kadar sert ki, sert karasa iklim görülüyor orada. Maalesef bu verimli tarım toprağı oranın seyrek nüfusla, seyrek nüfuslanmasını engelleyememiş. Yine Tuz Gölü çevresi verimsiz bir tarım toprağına, verimsiz bir toprağa sahip. O yüzden yine seyrek nüfuslu. Böyle düşüneceğiz bunları. Bitki örtüsü. Bitki örtüsünün çok gür olduğu yerlerde nüfuslanma seyrek. Bizim ülkemizde bitki örtüsünün bu kadar gür olduğu yer sadece Karadeniz kıyısı. O yüzden Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz kıyıları e, seyrek nüfusludur ve yerleşmelerin seyrek olduğu yerlerdir. Çünkü gür bitki örtüsünden dolayı burada çok fazla yerleşme kurulmamış. Doğal unsurlar bunlar. Türkiye'de yerleşmenin dağılışını etkileyen doğal faktörler dediğim gibi iklim, su kaynakları, yer şekilleri, toprak verimliliği ve bitki örtüsü Türkiye'de yerleşmelerin dağılışını etkileyen doğal faktörler. Peşi, peki beşeri faktörler neler? Şimdi beşeri faktörler insan kaynaklı faktörler biliyorsunuz ki bunlardan en önemlilerinden bir tanesi göçtür. Göç alan bölgelerimizde, göç alan kentlerimizde nüfuslanma fazla ve yerleşme fazla. Göç veren yerlerde ise nüfus ve yerleşme daha azdır. Peki nereler göç verir, nereler göç alır? Burada daha çok ekonomik faaliyetleri düşüneceksiniz. Marmara bölgesi, Bölge olarak konuşursak, daha sonra kent olarak konuşacağız zaten. Ege bölgesi, Akdeniz ve İç Anadolu'nun batısı. Buralar göç alan yerler. Çünkü buralarda sanayi faaliyeti e, ve sanayiyle beraber Akdeniz'de turizmi de ekleyebiliriz. Gerçi Marmara'da da turizmi ekleyebiliriz. Ege'de de yine öyle. O yüzden şöyle diyelim, sanayi, turizm e, gibi iş imkanlarının yoğun olduğu yerler olduğu için buralar oldukça fazla göç alıyor ve buralar fazla yerleşmeye sahne oluyor. Peki neden buralarda bu ekonomik faaliyetler gelişmiş? O da doğal sebeplere bağlı. İklim, yer şekillerinin uygunluğu, buralarda sanayi faaliyetlerinin gelişmesini sağlamış, ulaşımın kolay olması. Dolayısıyla e, buraların e, sanayi faaliyetlerinin gelişmesine sebep olduğu için buralar yoğun göç alan yerler olmuş. Şöyle düşüneceksiniz. Yerleşmelerin dağılışını etkileyen faktörlerden biri etkiliyse diğeri etkili değilmiş gibi düşünmeyeceksin. Burada düşüneceksiniz ki bir e, yerleşmeyi etkileyen hem doğal sebepler vardır hem beşeri sebepler. Doğal ve beşeri sebepler zaten birbirine etkiler. Yani doğal unsurlar uygun olacak ki beşeri unsurlar gelişsin. O da o bölgenin göç almasını sağladığı için yoğun nüfuslanmasını sağlayabilir. Buralar göç alır ancak Doğu Anadolu iklimin ve yer şekillerinin uygun olmamasından dolayı e, Doğu Karadeniz yine e, yer şekillerinin uygun olmamasından dolayı göç verir. Çünkü oralarda sanayi faaliyetleri bu nedenlerle saydığım yer şekillerinin ve e, Doğu Anadolu'da iklimin olumsuzluğu ve yer şekillerinin olumsuz etkisi, Doğu Karadeniz'de yer şekillerinin olumsuz etkisinden dolayı sanayi ve diğer ekonomik faaliyetler çok fazla gelişme gösteremediği için buralar göç veren alanlar haline gelmiş. Ulaşım e, yerleşmelerin dağılışını etkileyen bir diğer beşeri faktördür. Ulaşımın kolay olduğu yerlerde ticaret gelişir. Ulaşımın kolay olduğu yerlerde sanayi gelişir. Dolayısıyla bu faktörler oranın göç almasına sebep olur. Dolayısıyla oralar yoğun nüfusludur. Ve yerleşmelerin fazla olduğu yerler. Yani hepsi birbirine bağlı. Peki ulaşımın kolay olması için yer şekillerinin nasıl olması lazım? Tabii ki uygun olması gerekiyor. Engebesiz olması gerekiyor. Demek ki doğal faktörler beşeri faktörleri etkiliyor. Bir beşeri faktör diğerlerini etkiliyor ve orada o o durumda o bölgenin yoğun ya da seyrek nüfuslanmasını sağlıyor. Marmara bölgesi, Ege bölgesi gibi bölgeler, özellikle Marmara ve Ege ve yine İç Anadolu'nun batısı ulaşımın geliştiği yerler olduğu için buralarda ticaret ve sanayi de gelişmiştir. Dolayısıyla buralar yoğun göçler almıştır ve fazla nüfuslanmıştır ve yerleşmelerin daha fazla olduğu yerlerdir. Ekonomik faaliyetlere bakacak olursak, ekonomik faaliyetler dediğimde sanayi, ticaret, turizm, ulaşım, Hizmet sektörünü düşüneceksiniz. Hizmet sektörünün içinde ne var gençler? Şimdi hizmet sektörü diyoruz ama bunu biraz açalım. Hizmet sektörü eğitim, sağlık e, gibi sosyal unsurlar, pazarlamadır, iletişimdir, bilişimdir, teknolojidir. Bunların hepsi hizmet sektörü içine girer. E, dolayısıyla sanayi ve ticaretin geliştiği yerlerde hizmet sektörü gelişir. İşte bunlardan biri ya da birkaçının ya da madencilik, bir ya da birkaçının olduğu yerler göç alacağı için fazla nüfuslanan yerlerdir. Mesela sanayinin en fazla geliştiği yer Marmara bölgesidir ve Türkiye'de en fazla göç alan bölge Marmara bölgesidir. Böyle düşünmek gerekiyor. Bunların gelişmediği yerler iş imkanının sıkıntılı olduğu yerler olduğu için insanlar işsizlikten dolayı göç ederler ve oralarda seyrek nüfuslu alanlar haline gelir. Bunları böyle konuştuktan sonra Türkiye'de nereler yoğun nüfuslu, nereler seyrek nüfuslu bunları konuşacağız arkadaşlar. Ve sebepleriyle beraber hangi doğal ve hangi beşeri sebepler bunda etken olmuş bunu konuşacağız ve videomuzu bitireceğiz. Şimdi burada bölge bölge bu konuyu işlememiz gerekiyor. Yani bölge bölge e, bu konu hakkında e, yorum yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle Marmara bölgesini alalım. Şurayı Marmara bölgesinin sınırı olarak kabul edersek. Burada yoğun ve seyrek nüfuslu yerleri bir arada görüyorsunuz. İşaretleyeceğim yerler, şöyle yuvarlak içine alacağım yerler seyrek nüfuslu olacak. E, altını çizeceğim yerler yoğun nüfuslu olacak. Yıldız Dağları seyrek nüfuslu yerlerdendir. Bakın Marmara bölgesi Türkiye'nin bölgeler içinde en yoğun nüfuslu ve yerleşmelerin en fazla olduğu bölgedir. E, ancak o da kendi içinde değişir. Onun durumu da kendi içinde değişir. Yıldız Dağları gerçekten Yıldız Dağları'nın olduğu kısımdır. Ve burada engebeden ve yer şeklinde, yer şekillerinin ee, olumsuz durumundan dolayı burası seyrek nüfusludur. Sebebiyle beraber sorar. Buranın seyrek nüfuslu olmasının sebebi yer şekillerinin engebeli olması, dağlık bir arazi burası. Aynı zamanda ulaşımın zor olmasıdır. Çünkü yer şekillerinin engebeli olması ulaşımı zorlaştırmış. E, ulaşımı zor olduğu yerde de sanayi ve ticaret faaliyetleri gelişmez fazla. Çünkü sanayi kuruluşunu kuranlar e, az yatırımla fazla kar elde etmek isterler. O yüzden ulaşımın zor olduğu yerlerde sanayi faaliyeti yoğunluk kazanmaz. E, nüfusun yoğun yerleşmelerin ve nüfusun seyrek olduğu bir diğer yer Marmara bölgesinde Çanakkale çevresi. Burası Biga Yarımadası. Buranın seyrek nüfuslanmasının sebebi yine yer şekilleri ve ulaşımın zor olması. Yer şekilleri engebelidir. Bu yüzden ulaşım zordur. Bu yüzden seyrek nüfustur. Peki Marmara bölgesinde nüfusun en yoğun olduğu yer? İstanbul-İzmit çevresi. Yani şurası. İstanbul çevresinin yoğun içerisine işaret koydum. Altını çizmedim gençler. İçerisini tarıyorsam yoğun nüfuslu. İstanbul yoğun nüfusludur. Neden yoğun nüfuslu? E sanayi gelişmiş. Ticaret gelişmiş.
Liman burası. Ulaşım gelişmiş. Hizmet sektörü gelişmiş. Turizm yoğun. O yüzden burası yoğun nüfusludur. İş imkanı fazla ve göç alır gençler. Yine Güney Marmara'da Balıkesir, Bursa. Burası yoğun nüfusludur. Buranın yoğun nüfuslu olmasının sebebi e, yine sanayi, tarım, ticaret, ulaşım gibi, iklim gibi faaliyetlerin, e, iklim gibi doğal unsurların ve ekonomik faaliyetlerin yoğun olması buranın göç almasını sağlıyor ve fazla nüfus almasını sağlıyor. Marmara bölgesi bu kadar. İki tane yo- seyrek nüfuslu, iki tane yoğun nüfuslu yer var. Yıldız Dağları seyrek nüfuslu, Biga Yarımadası seyrek nüfuslu, Bursa Balıkesir yoğun nüfuslu, İstanbul İzmit yoğun nüfuslu. Doğal sebepleri ve beşeri sebeplerini söyledik. Hepsinde iklim uygundur. Hepsinde e, hepsinde demeyelim, hepsinde iklim uygun ama yer şekilleri konusunda değişiklik gösterdiği için e, ticaret ve sanayi faaliyetlerinin farklılığından dolayı farklı nüfuslanmış alanlar bunlar. Çanakkale ve Yıldız Dağları seyrek, İstanbul, Bursa, Balıkesir yoğun nüfuslu. Ege bölgesine geçersek, Ege bölgesinde gençler şöyle alacağız, çok pardon, şöyle alacağız. İzmir, Manisa, Aydın yani kıyı Ege yoğun nüfuslu. Çünkü iklim uygun. Akdeniz iklimi var. Yer şekilleri sade. Dağlar kıyıya dik uzanıyor çünkü. Ulaşım kolay. Sanayi gelişmiş. Tarım yoğun olarak yapılıyor çünkü burada verimli topraklar var. Bakın birden fazla sebep söylüyorum. Dolayısıyla ee, liman kenti, ticaret yapılıyor. Dolayısıyla yoğun nüfuslu alanlar haline gelmiş. Menteşe yöresi seyrek nüfusludur. Neden seyrek nüfuslu? Şimdi bakın Akdeniz ikliminin görüldüğü bir yer çünkü Ege kıyısında. Şurası hep Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler. Ama buna rağmen seyrek nüfuslu. Neden seyrek nüfuslu? Çünkü burada Menteşe Dağları'nın varlığı oradaki engebeyi, eğimi arttırıyor. Dolayısıyla bu alan dağlık bir alan. Engebeli bir alan. Dolayısıyla ulaşımı zor. Bu yüzden de seyrek nüfuslu. Akdeniz'e geçersek, Akdeniz'i şöyle alırsak şu şekilde. Akdeniz'de Teke Platosu ve Taşeli Platosu seyrek nüfuslu. Seyrek nüfuslu. Neden seyrek nüfuslu? Bakın yine Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler buralar. Akdeniz iklimi görülmesine rağmen seyrek nüfuslu. Çünkü yine burası yüksek, engebeli, eğimli. Demek ki yer şekilleri burada ciddi bir faktör. Bu yüzden ulaşım gelişmemiş, ulaşım zor, affedersiniz, sanayi gelişmemiş, ticaret gelişememiş, dolayısıyla seyrek nüfuslu. Antalya yoğun nüfuslu. Şöyle çekeceğim.
Çünkü turizm gelişmiş burada. Kıyı turizminin en fazla geliştiği yer Antalya'dır. Dolayısıyla turizmden dolayı yoğun nüfusludur. Adana, Mersin, Hatay, burası yoğun nüfuslu. Neden yoğun nüfuslu? İklime uygun. Antalya'da da iklim diyelim. Çünkü orada da Akdeniz iklimi var. İklim, ılıman iklim var, Akdeniz. Verimli tarım toprakları var, Çukurova var. Dolayısıyla e, toprak verimliliği bunda çok etkili olmuş. Toprakla birlikte e, tarımın yoğun olarak yapılması etkili olmuş. Bu tarımsal faaliyetlere bağlı sanayi gelişmiş, ticaret gelişmiş, dolayısıyla yoğun nüfuslanmış. İç Anadolu'ya geçersem, Ankara yazmış ama biz buna Ankara Eskişehir diyeceğiz. Çünkü Eskişehir'de yoğun nüfuslu. Şöyle çekelim yukarıya doğru. O yukarıya çekemeyiz. Tamam. Ankara çevresi. Ankara şuraya yazalım. Eskişehir. Ankara Eskişehir çevresi yoğun nüfusludur. Çünkü Ankara bir başkent, idari bir kent. Eskişehir kültür kenti. Yani üniversiteleri oldukça fazla. Ankara'da tabii ki kültür kenti. Ulaşım kolaydır burada. Çünkü Marmara'ya, Ege'yi, İç Anadolu'ya ve Doğu Anadolu'ya ve diğer bölgelere bağlayan Ankara ve Eskişehir'dir. E, ulaşımın kolay olması sanayinin gelişmesini sağlamış. Ankara'nın aynı zamanda başkent olması, bunların hepsi buranın yoğun nüfuslu olmasını sağlamıştır. E, Güneydoğu Anadolu bölgesine geçersek, Güneydoğu Anadolu'da Gaziantep çevresi yoğun nüfusludur. Diğer yerler seyrek nüfuslu. Gaziantep neden yoğun nüfuslu? Çünkü burada ulaşım kolay. Gaziantep bir ulaşım şehridir. Türkiye'nin ve Avrupa'nın Şam'a açılan, yani Suriye'ye açılan kapısı Gaziantep'tir. Ulaşımın burada kolay olması ticaretin gelişmesini sağlamış. Bununla beraber buradaki verimli tarım toprakları ve buna bağlı sanayinin gelişmesi Gaziantep'in yoğun nüfuslu bir yer olmasını sağlamış. Doğu Anadolu bölgesine geçecek olursak, Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ardahan platosu seyrek nüfuslu, Hakkari çevresi seyrek nüfuslu. Çünkü buralar yüksek, her ikisi de engebeli, İklimi yükseltisinden dolayı çok sert. E, yüksek ve engebeli olduğu için ulaşım zor. Bu yüzden sanayi gelişmemiş, bu yüzden seyrek nüfuslu. Peki Doğu Anadolu'nun yoğun nüfuslu yeri neresi? Doğu Anadolu'nun yoğun nüfuslu yeri şurasıdır gençler. Buraya yazmamış ama ben yazacağım. Burada şöyle aşağı çekersem burayı. Burada Elazığ, Malatya var. Burası yoğun nüfusludur. Neden yoğun nüfuslu? Çünkü burada Doğu Anadolu'nun en zengin maden yataklarını görürsünüz. Madenciliğe bağlı sanayi gelişmiştir. Dolayısıyla iş imkanları fazladır. Dolayısıyla yoğun nüfusludur. İç Anadolu'da Tuz Gölü çevresini söylemedik. Tuz Gölü çevresi seyrek nüfuslu biliyorsunuz. Burada kuraklığın e, ciddi bir etkisi var. Yağış miktarının az olması toprakların da verimsiz olmasını sağlamış ve bu yüzden seyrek nüfuslu. Karadeniz'e geçecek olursak son olarak şurası Zonguldak çevresi yoğun nüfuslu. E, Doğu Karadeniz kıyısı yoğun nüfusludur. Sinop çevresi seyrek nüfuslu. Sinop'un seyrek nüfuslu olmasının sebebi gerisiyle bağlantısının, yani kıyı ile iç kesim arasındaki ulaşımın çok zor olmasıdır. Burası yüksek, engebeli, ulaşım zor. Bu yüzden de seyrek nüfuslu. Zonguldak maden ve madenlere bağlı sanayiden dolayı yoğun nüfusludur. Zonguldak'tan biliyorsunuz taş kömürü çıkıyor ve taş kömürüne bağlı demir çelik sanayi var. Doğu Karadeniz'de ise tarım fazla. Yalnız Doğu Karadeniz'in iç kesimini söylemiyoruz. Kesinlikle dağların önünde kalan kıyı kesimin yoğun nüfusudur diyoruz. Çünkü iklimi ılıman. Şimdi bunu şöyle bir gösterecek olursak başka bir haritada, o biraz fazla karıştı. Konuşacak olursak şurada Yıldız Dağları var, yer şekillerinden dolayı seyrek nüfuslu. Burada Çanakkale var, ulaşım yollarına sapa yükseltiden dolayı seyrek nüfuslu. Sinop çevresi yer şekillerinden dolayı ulaşımı zor olmasından dolayı seyrek nüfuslu. Burada Erzurum, Kars, Ardahan var, yer yükseltiden, yer şekillerinden ve olumsuz soğuk iklim koşullarından dolayı seyrek nüfuslu. Devam edersek Hakkari çevresi yer şekilleri ve sert iklimden dolayı seyrek nüfuslu. Güneydoğu Anadolu'nun batı, doğusu gençler kuraklıktan dolayı seyrek nüfuslu. Bunlar şu an seyrek nüfuslu yerler. Burada da yine Tunceli çevresi var. Orası da yine yükseklikten dolayı, yer şekillerinden dolayı seyrek nüfuslu. İç Anadolu'nun burada Sivas var gençler, burayı söylemedik. Sivas e, çevresi yükseltiden dolayı ve soğuk iklim koşullarından dolayı seyrek nüfuslu. Tuzgölü çevresi İç Anadolu'da yine kuraklıktan dolayı seyrek nüfuslu. Akdeniz'de Taşeli Platosu ve Teke Platosu yükseltiden, yer şekillerinden dolayı seyrek nüfuslu. Ege'de Muğla çevresi yer şekillerinden dolayı seyrek nüfuslu. Sık nüfuslu yerlere geçersek, Çatalca Kocaeli tüm doğal ve beşeri sebeplerin uygun olmasından dolayı sık nüfuslu dedik. Bursa çevresi sık nüfuslu. Kıyı Ege, İzmir, Manisa çevresi sık nüfuslu. Antalya turizmden ve iklimden dolayı, Adana tarımdan, sanayiden ve iklimden dolayı sık nüfuslu. Gaziantep çevresinde nüfus yoğundur çünkü burada ulaşım gelişmiş, sanayi gelişmiş, ticaret gelişmiş.
Samsun çevresi Karadeniz'de fazla nüfuslanmış. Sebebi e, dediğim gibi e, ulaşım ve sanayinin ve verimli tarım topraklarının bulunması. Zonguldak çevresi yoğun nüfuslanmış, maden ve madene bağlı sanayi. Ankara Eskişehir çevresi yoğun nüfuslu, sebebi başkent olması, ticaretin kolay olması, ulaşımın kolay olması. E, Doğu Karadeniz kıyısı fazla nüfuslanmış çünkü e, gerisi dağlıktır ve mecburen kıyıda e, yoğunlaşmak zorunda kalmış nüfus. Ilıman iklim koşullarından dolayı. Malatya Elazığ çevresi yoğun nüfusludur. Sebebini söyledik. E, maden ve madenciliğe bağlı sanayinin gelişmiş olması. Bir de Doğu, Güneydoğu Anadolu'da Batman var gençler. Bu önemli. Batman petrolün çıkarıldığı bir yer. Normalde burası yani Güneydoğu Anadolu'nun doğusu seyrek nüfusludur kuraklıktan dolayı ama Batman petrolden dolayı yoğun nüfuslanmış. Burası da tekrar yoğun nüfuslu yerler. Bunu da daha önce anlattık. Şöyle tekrar ettik. E, ve böylece Türkiye'de yoğun ve seyrek nüfuslu yerleri işlemiş olduk. Böylece konumuzu bitirdik arkadaşlar.